Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla sohbet ederken sufle ehlinden bir zat gelir. Elinde bir kase üzümle. Hazreti Muhammed'e hediye eder, Hazreti Muhammed kabul eder. Bir üzüm tanesini ağzına götürdüğünde gülümser. Arkasından bir üzüm tanesi daha yer, yine gülümser. Adam bunu mutlulukla, sevinçle uçacakmış gibi izlerken ashabı merakla izlemektedir. Şaşkın izlemektedir. Çünkü Hazreti Muhammed gelen bütün hediyeleri ashabıyla paylaşmaktadır. Ama bunu paylaşmamıştır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her üzüm tanesini yediğinde gülümser. Üzümler biter, hediye getiren adam sevinçle, mutlulukla uçarcasına oradan ayrılır. Ashabı Hazreti Muhammed'e sorar. Ey Allah'ın Resulü! Gelen bütün hediyeleri bizimle paylaşırken bunu neden paylaşmadın? Sebep neydi? Hazreti Muhammed der ki, hediyeyi getiren adamın yüzündeki mutluluğu, sevinci gördünüz. Üzüm tanesini yediğimde acı olduğunu fark ettim. Sizlerle paylaşsaydım, gayri ihtiyari üzümün acılığından dolayı yüzünüzü ekşitseydiniz, adamdaki, adamın yüzündeki o mutluluk kaybolacaktı, gidecekti diye endişe ettim, korktum. Nasıl bir incelik, nasıl bir hassasiyet, nasıl bir yüce ahlak. Hani Hazreti Ayşe'ye sormuşlar, Resulullah'ın ahlakı nasıl diye. Onun ahlakı Kur'an'dır demiş Hazreti Ayşe. Cenab-ı Hak bizlere Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet olmayı ve onun yüce ahlakından ahlaklanmayı nasip eylesin inşallah.